Kuşlar, uçuş teknikleri, kanatları ve diğer yetenekleriyle hayranlık uyandıran canlılar oldukları gibi vücutlarının üzerindeki estetik süslemelerle de göz alıcı bir güzelliğe sahiplerdir. Erkek kuşlar sahip oldukları bu çarpıcı renk ve desenleri dişi kuşları etkilemek için kullanırlar. Bu desenler hiçbir tesadüfle açıklanamayacak birer sanat eseridirler. Bu desenlerin meydana gelmesi için her tüyün rengi ve deseni teker teker ayarlanmıştır.
Sonuçta ortaya bu harika motifler çıkar. Canlının hücrelerinde bu deseni oluşturmak için programlanmış özel bir genetik şifre vardır. Hangi tüyün hangi renkte olacağı, tüyün hangi noktasında rengin değişeceği, hangi tonda rengin başlayacağı genlerde tek tek yazılıdır. Kuşkusuz bu muhteşem tasarımın hiçbir noktasında tesadüfe yer yoktur. Hiçbir tesadüf tavus kuşunun tüylerinin üzerindeki bu desenleri çizemez. Nitekim bu nedenledir ki canlıların kökenini tesadüflerle açıklamaya çalışan evrim teorisinin kurucusu olan Charles Darwin, tavus kuşu tüylerinden hep rahatsız olmuştur. Darwin, arkadaşı Asa Gray'e yazdığı mektupta şu itirafta bulunmuştur. Tavus kuşunun tüylerini görmek beni hasta ediyor. Oysa canlıları ön yargısız olarak inceleyen bir insan ne tavus kuşunun tüylerinden ne de diğer kusursuz tasarım örneklerinden rahatsız olmayacaktır. Tüm bunlarda akıl sahibi insanlar için kavranması gereken önemli bir mesaj vardır. Tüm canlıları sonsuz bir bilgi ve güç sahibi olan Yüce Allah yaratmıştır. Her canlı bize onun yaratma sanatının örneklerini gösterir. Bir Kur'an ayetinde şöyle buyrulur. O Allah ki yaratandır, kusursuzca var edendir, şekil ve suret verendir.